Komik bir şey mi yapıyorum ben şu an?
Pardon.
Çok kötüydü. Kalk dedi, git dedi şuradan. Böyle gittim.
<laughs> Kadir. Hayır, sen çok büyük sevap işledin.
He, ben çok büyük mallık ettim. Yahu sizin aile işlerinize karışmak benim neyime ya? Bana mı kaldı Kont Ziya'yı barıştırmak?
Ya sana yazan bir şey yok ki.
İs gibiydi. Gece gibiydi, kapkaranlık. Closet. Sen iyi bir şey yaptığını düşünüyorsun ama bence öyle bir şey olmadı. Sana söyleyeyim.
Hayır. Ben bütün aileyi barıştırıyorum şu an. Hatta tek hamlede.
He.
Mete duyunca çok hoşuna gidecek.
Diyorsun.
Öyle diyorum.
Kont Ziya Dede Baba çok çözülmüş gibi değildi. Pek düğümlenmiş gibiydi de. Bakalım.
Yok yok yok, sen onun öyle görünene bakma. Hallolacak, merak etme. Ya bu da bir kere açsın şu telefonunu ya.
Bahsettim mi anneme bu sancar bancar?
Yok hayır.
İyi, tek kelime etme.
Bak bu adamlar çok tehlikeli Mete.
Ne yapayım? Üzüleyim mi, korkayım mı senin için, endişeleneyim mi? Zaten bu sorununu buraya getirmen de hata. Neyse, burada ölmene izin vermeyeceğim. Bir ambulans çağıracağım. Nereye gidiyorsan gidersin.
Oğlum ben ne yaparım dışarıda?
Bugüne kadar nasıl yaşadıysan öyle yaşarsın.
Sizin ailevi meselelerinize daha fazla hiç giresim yok da.
Hı.
Ama şu soruyu sormak zorundayım. Mete ile kavgalı falan mısınız siz?
Yo. Hayır, nereden çıkarıyorsun?
Yani ne bileyim, bu konuda da yanlış anlaşılmaya hiç gelemem de şu an. Ayar oldu bence bana hastanede.
Sana niye ayar olsun ya? Çok merak ediyorsa benim telefonlarımı açsın bence. Ben hamile kadınım var ya, sokakta bayılsam, ölsem ya da hiç umurumda değil.
Allah Allah, senin ağzın niye sürekli böyle kötü dilekler içeriyor ya? Bak benim kafamı patlattılar, ne oldu? Aa bak, bir şey olmadı, arıyor var yani.
Hı hı. Beni çok <laughs> rahatlattı bu söylediğin gerçekten.
Of, şey mi yapsak ya, sütlaç falan mı söylesek?
Hı, yok, hayır.
Şan Sebastian?
<laughs> Hayır canım, bir şey istemiyor. Bence ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Şimdi nişan olacak ya, gidelim dedeme bir nişan hediyesi seçelim.
Çok iyi olur biliyor musun? Benim de kafam dağılır biraz.
Üzme, üzme kendini. Dedem sana bir şey demeyecek biliyorum ben.
İnşallah.
Ver ver, o çok ağır oldu sana, ben taşıyayım.
Ya Kadir.
Şaka şaka ama güzel seçim yaptık. Umarım Ziya babayla barışırsın artık.
Bakacağız artık hadi inşallah.
Hava da soğuk olmuş o Allah.
Kadir, kadına bak nasıl çalışıyor o halde ya.
Hı. Ana hamile değil mi o kadın? Yazık bak ben de üzüldüm şimdi. Herkes aynı şansa sahip değil. Nereye gidiyorsun? Naz nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Merhaba. Pardon bir şey sorabilir miyim? Kaç aylık acaba?
Merhaba, 6 aylık.
Ne? Oha oha. 6 aylıkken böyleyse 9 aylıkken nasıl olacak?
Ablacığım kusura bakma. Naz kendisi de hamile de herhalde soru sormak istedi bir an sizi görünce.
Ha öyle mi? Allah kucağınıza almayı nasip etsin. Allah analı babalı büyüsün inşallah.
Ben emmisiyim.
Ya siz nasıl böyle çalışıyorsunuz ya? Eğilebiliyor musun? Karnın önünde gidiyor senden.
Alıştım ben, ikinci çocuğum bu. Hem çalışmayıp da ne yapayım? Ev kira, faturalar. Çocuk da geliyor, mutfak masrafları. Ne yapayım?
Tabii siz de haklısınız. Allah kolaylık versin. Allah analı babalı büyüsün sizinkinde inşallah.
Sağ olun, amin.
İşte Naz korkunca herhalde size soru sormak istedi. Kusura bakmayın lütfen.
Korkacak bir şey yok ya. Sayılı zaman çabuk geçiyor, alışırsın. İyi günler size.
Teşekkür ederiz. Gel Nazcığım gel. Naz ya sen niye kadına oha diyorsun, bir de iş başında kadın.
Ya ben de mi böyle olacağım?
Yahu ne olacak böyle olsan, o hamilelik kilosu kutsal kilo, kutsal kilo. Çocuğu doğurduktan sonra verirsin. Gel ben sana neye sahip olacağını göstereceğim gel. Gel gel. Buyur. Şu dünyamıza hoş geldiniz. Naz şunların güzelliğine bakar mısın ya? Her şey küçücük küçücük. Naz. <laughs> Little baby bird. Maraş. Ya şunlara bakar mısın? Çok küçükler, çok güzel her şey.
Ya sen bunları getiriyorsun da daha cinsiyeti belli değil.
Ya ne olacak cinsiyeti belli değilse ya? Alırız biz bir sürü bir şey. Hem zaten sadece erkek için veya kız için bir şeyler var. Burada bir sürü bir şey var. Seçeriz bak, gel. Bak. Kız için.
Bu da erkek için. Küçük iş adamı. Of. Şunun güzelliğine bakar mısın? Belinde kurdelesi. Of. Ya bak bak bak. Daha küçük iş adamı. Bunlar bizden şık ha. Bak. Vallahi bizden şık. Billahi bizden şık. Alıyorum çeşit çeşit.
Kadir benim modum düştü ya.
Yahu senin modun da düşecek yer arıyor ama ha. Bak ne yeri ne sırası şu anda modunun düşmesinin. Organizasyonu yapmışsın. Birazdan kocan arar. Hadi şu modunu biraz yükseltelim ya. Şuranın biraz tadını çıkarsan var ya. Mod falan yükselir. Hiçbir şey kalmaz. Şuna bakar mısın? Aha, anacı gözlük takmak istemiş. Anacı bir gözlük takmak istemiş. Tak bakalım. Ben de takayım.
Kadir, sen bebek alışverişini gerçekten seviyor musun?
Sevilmez mi?
Ya ne bileyim erkekler sevmez diye biliyorum ben. Mete sevmez mesela.
O zaman sen Mete'yi bir oyuncakçıya götür. Bana güven. Her erkeğin içinde büyümeyen bir çocuk vardır. Da her ortamda ortaya çıkmıyor böyle. Bazı anlarda ortaya çıkar ama kesin var. Ya oh, çizgili mizgili renk renk aldım çeşit olsun. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bana bakmayacaksın. Ortama bakacaksın, ortama bakacaksın. Bak ortamın tadını çıkar. Zürafa var bak çocuğuna zürafa bile alabileceğin bir dönem. Uy! Aa bak minik yemek kapları falan ya var ya bunlarla böyle. Hmm. Hmm. Yemek ister misin? Hmm, çok da lezzetli. Nam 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 nam. Hadi bakalım inşallah buluruz, az önce buradaydı. Vardiyasını bitirdiyse artık sıkıntı. Üst da var gerçi de.
Ha işte bak şurada.
Dur, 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 dur. Gitme. Böyle olmaz, böyle olmaz. Biz gitmeyelim. Gel, gel sen. Böyle olmaz. Biz verirsek olmaz.
Niye olmasın?
Ya kadını az önce burada konuştuk. Şimdi acıdı da aldılar gibi olur. Hem ne demişler? İyilik yap denize at.
E ne yapacağız o zaman?
Şimdi...
Ha? Ha, ha, ha. Buldum ben, buldum. Pardon, pardon. Bakar mısınız bir? Buyurun. Şu poşetleri az önce konuştuğunuz hamile kadına verebilir misiniz? Ama bizim verdiğimizi söylemeyin lütfen. Bir şeyler uydurun işte. Olur mu?
İyilik ablam, iyilik.
Tamam peki.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Ya hayırsever gidiyormuş.